Dördün yedi Ocağı'nda inanılmaz derbiye sahne olan bu maçı büyük kaptanıma Vafaoğlu İbrahim'e ve çok kıymetli müdürüme armağan ediyorum.
Allah Allah.
Evet abi.
Alkış.
Müdürüm başka. Müdürüm gelsin yirmi tane gol yiyecek.
Müdürüm gel de şu Bizans'ı boz ya. Olmuyor böyle. Yani bugün Çırak'la ustanın ilişkisini gördük şeyde maçta.
Başka su.
En büyük Bizans burada, sonra çırağı burada.
Evet, birazdan dalacağız inşallah. Ocağın yedisinde iki bin yirmi dört alacağız.
Ferit abiye de buradan mesaj vermek istiyorum. Maça girer girmez bana dedi sen bu tarafa geç dedi. Çünkü başkan seni yetiştirdi dedi.
Hadi Serhat atla görelim seni.
He.
Serhat atla yallah. Atın bunu.
Atayım bu.
Atın bunu.
Haydi. Allah.
Helal olsun. Evet teacher sıra sende.
Yok ben atlamayacağım ya.
Niye?
Yani Filistin bayrağı var burada, büyük görüyorsun yani.
E tamam işte ne güzel.
Evet.
Havada karada atlarız demek yani bu.
Yani atlarız da şimdi ıslatmak istemiyorum.
Evet kaptan gel bakalım şöyle. Helal olsun Abdullah da atladı.
Örnek atlayış gör hadi.
Oo.
Hadi yallah. Hadi yallah.
Paylaş. Paylaşma.
Allah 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 Allah.
Evet sıra, sıra Halil'de. Hadi Halil atla. Hafız Halil de atlıyor. Bugün yeni...
Ferit abi seni çok seviyorum. Bugün oynasaydın bizden olsaydın belki her şey daha farklı olurdu.
Yok ya.
Ama inşallah önümüzdeki hafta başkanı denize birlikte dökeceğiz.
İnşallah. Hadi atla bakalım.
Hoppa.
Allah Allah. Hadi. Sen, sen gir. Gireceğim sen. Hadi bak.
Hadi.
Hadi.
beş kiloydu suya değdi on kilo oldu.
Evet. Ocağın yedisi, yedisinde atlıyor. iki bin dördün ocağın yedisinde suya atlıyor.
Haydi dede.
Hazır mısın?
Haydi dede. Torunları aman aman aman. Bir Bizans oyunuyla bir bir Bizans oyunuyla suyu boyladın dede ya.
Denize döktük. Yemin ediyorum kesiyeyle dişime vurdu ya. Lan nasıl adam ya?
Oo. Hadi Abdullah hocam bir daha atlıyor musun?
Ama berrak değil. Havadan dolayı. Evet. Ya yağmur var ya, her yağmur sonra.
Haydi dede. Torunlara selam söyle.
Onlara selam.
El salla.
Onlara selam.
Yüzmeye devam.
Yüzmeye devam, evet. Aynen öyle.
He, gollere de devam.
Bugün sizi perişan ettik ama hakkınızı helal edin.
Ya Velit geldi, onun için bıraktık biraz. Yani adam.
Senin, form, senin formanda güç topladık değil mi?
Evet.
Ona on dörde dört mü yendik, ne yaptık?
Peki. Peki suya girin, suya üşüyeceksiniz.
Kapatabilirsin kapıyı. Kapatı kapatı tamam.
Kapatıyor.